Ne yapıyoruz? Biz Figen'le paralel parkımızı yapıyoruz. Arabalarımızı eşitledik. Kelebek camından biten noktayı gördük. Aynamızdan okuyacağız plakamızı, direksiyonumuzu düzledik. Kameradan da desteğini al Figen. Evet. Ayna geçti mi? Çok gidiyorsan Figen, bu sefer ne oluyor? Kaldırıma çok dayanıyorsun. Hiç bu, buna girmeden, hayır bekle, direksiyonu yine düzle. Bir tık al arabanı yine ileri vitesi. Ölçün, ölçünü bir tık ileri at. Tamamdır. Al arabanı tekrardan R'ye. Gelsin bir tık daha geri gel. Az bir şey daha geri gel Figen. Hayır, düz geri gel bir. Gel böyle. Yeter. Tekrardan yola çevir direksiyonunu. Gel bakalım ne olacak. Tekerin çok önemli. Arkaya bir tık daha kendini yavaşlat. Evet, yine kaldırımdasın. İleri alıyorsun ileriye. Tam, tam sağ tam sol tekniğini unutma. Yeter. Hemen tekrardan R. Tekrardan tam, tam sol. Gel bakalım olacak inşallah. Cuk diye oldu. Maşallah. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim sayenizde.